Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere atom mezesinin tarifini vereceğim. Malzemeler: tereyağı, kırmızı toz biber, tuz, tek diş sarımsak ve tabii ki olmazsa olmazı süzme yoğurt. Neden süzme yoğurt? Bu meze yani kıvam almak için, daha lezzetli olması için süzme yoğurda ihtiyaç var. O yüzden süzme yoğurdu kullanıyoruz. Ve arkadaşlar, kırmızı kuru biberlerimizi ilk önce ılık suda bir yumuşatma evresine sokup ondan sonra tavada onları ilk önce zeytinyağıyla ondan sonra tereyağı ile patlatma işlemine geçeceğiz. İsterseniz şimdi tarifimize geçelim. Biberlerimizi suda bir dakika bekletmemiz yeterlidir arkadaşlar. Ondan sonra tek tek dilmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımızı iyice yoğurt ile karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi atom mezesinin asıl püf noktasına geldik. Çoğu kişi bunu bilmiyor ve yanlış yapıyor. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve yoğurdumuzu tavanın içine döküyoruz arkadaşlar. Biraz daha yumuşak bir kıvam oluyor ve inanın bana o acıyla sarımsaklı yoğurdun birleşmesi çok başka bir şey oluyor. Gerçekten iştah açıcı, lezzetli bir hal oluyor.